Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye buyurdular ki, Ya Ali, şu beş şeyi yapmadan yatma. Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan, 4000 dirhem sadaka vermeden, Kabe'yi ziyaret etmeden, cennette yerini hazırlamadan, küs olduğun biriyle barışmadan uyuma. Hazreti Ali, Ya Resulallah bu nasıl olur deyince, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, 3 İhlas okumak Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibi sevaptır. 4 Fatiha okumak, 4000 dirhem sadaka vermeye eşittir. 10 defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumiit ve huve ala külli şeyin gadir demen de Kabe'yi ziyarete eşittir. 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demen cennette yerini hazırlamana vesiledir. 10 defa Estağfurullah el azim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh demen, dargın ve husumetli olduğun insanlarla barışmış derecesinde mükafata vesiledir.